Uygun fiyat telefonlar arasında en çok tercih edilen modeller arasında yer alan Redmi Note sekiz Pro ve Samsung Galaxy A elli biri karşı karşıya getirmiş ve hangisinin hangi konularda daha iyi olduğuna karar vermiştik. Ancak sizden gelen istekler kamerayı da karşılaştırın oldu ve bu istekleri tabii ki geri çeviremezdik. Çünkü her iki telefona olan talep gerçekten çok fazla ve eğer kameraya önem veriyorsanız arada kalabiliyorsunuz. Bugün bu videoda hangi telefonun kamerası daha iyi fotoğraf çekiyor ona karar vereceğiz. Her iki telefonda orta segmentte oldukça tercih edilen modeller ve kameraya önem veriyorsanız bu videoda sizin için önemli. Açıkçası benim için de önemli çünkü merak ettiğim bir soruydu ve dışarı çıkıp birçok fotoğraf çektim ve sizlere deneyimlerimi anlatmak için karşınızdayım. İlk olarak her iki telefonda kameralarını tanıyalım. Ondan sonra sizlerle beraber hem deneyimlerimi anlatayım hem de çektiğim fotoğraflara bir bakalım. Şimdi ilk olarak Galaxy A elli birin ana kamerasına bakalım. Galaxy A elli birin ana kamerası kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta sıfır diyaframa sahipken Redmi Note sekiz Pro'nun ana kamerası altmış dört megapiksel çözünürlüğünde ve f bir nokta dokuz diyaframa sahip. Şimdi şunu düşünebilirsiniz, çözünürlük yüksek daha mı iyi fotoğraf çekiyor? Bunun cevabını ShiftDelete.Net olarak vermiştik. Açıklamalar kısmında o videonun da linkini bırakacağım. Oradan da bizi dinleyebilirsiniz. Şimdi gelelim geniş açılı kameraya. Geniş açılı kamerada Samsung Galaxy A elli bir on iki megapiksel çözünürlüğe f iki nokta iki diyaframa sahip. Redmi Note sekiz Pro'ya baktığımız zaman da sekiz megapiksel çözünürlük f iki nokta iki diyaframı görebiliyoruz. Yani geniş açılı kamerada Samsung Galaxy A elli bir biraz daha önde. Şimdi Galaxy A elli birdeki diğer iki kameradan bahsedeceğim. Bunlar makro ve derinlik kamerası. Her iki kamerada beş megapiksel çözünürlüğünde ve makro kamera f iki nokta dört diyaframa sahipken derinlik kamerası f iki nokta iki diyaframa sahip. Ancak Redmi Note sekiz Pro'ya baktığımız zaman geriye kalan makro ve derinlik algılayıcı kameralar iki megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört diyaframla karşımıza çıkıyor. Yani makro ve derinlik algılayıcı kamera olarak Galaxy A elli bir daha öndeymiş gibi duruyor şu an. Teknik olarak bakıldığında A elli bir böyle bir totalde ben daha öndeyim diyor. Şundan da bahsedeceğim. Samsung Galaxy A elli birin ekranı Super AMOLED bir ekran ve bu AMOLED ekranla beraber fotoğraf çekmek gerçekten zevkliydi. Ancak Redmi Note sekiz Pro'nun ekranı L C D bir ekran. Bu L C D ekran iyidir kötüdür çok girmiyorum ama Redmi Note sekiz Pro'nun ben ekranını çok fazla beğenen birisi değilim. Bundan dolayı Galaxy A elli bir ile fotoğraf çekmek daha zevkli oldu ve daha fotoğrafı görebilmiş oldum. Bundan dolayı da hani bilgisayardaki sonuçları görene kadar da Redmi Note sekiz Pro'nun biraz daha kötü olabileceğini düşünüyordum. Peki öyle mi oldu? Gelin bir de fotoğraflara beraber bakalım. Şimdi her iki telefonla da çekilen fotoğrafları ekranımda görüyorsunuz. Redmi Note sekiz Pro ile çekilen fotoğraflarda böyle bir ibare olacak. Her seferinde söylemeyeceğim. İlk fotoğrafımız geniş açılı bir fotoğraf olacak. Geniş açılı fotoğrafa baktığımız zaman her iki telefonda hani başarılı işler çıkardığını söyleyebilirim. Yani artık iki bin beş yüz lira seviyesindeki telefonlarla güzel fotoğraflar çekebilmek güzel. Hani en azından iki bin beş yüz lira erişilebilir bir fiyat diye düşünüyorum. Burada şunu söyleyeceğim. Redmi Note sekiz Pro ile çekilen fotoğraflarda genellikle bir renk doygunluğu var ama bazı sorunlar da var. İlerleyen fotoğraflarda ona daha sık bakacağız. Burada baktığımız zaman Samsung Galaxy A elli bir daha keskin fotoğraflar çekmiş. Burada da biraz daha renge doymuş olduğumuz bir fotoğraf var. Bu fotoğraflar da aynı fotoğrafların ana kamerayla çekilmiş halleri ve burada baktığınız zaman da şuradaki renkler benim A elli birde daha çok hoşuma gitti. Ve buradaki yeşillik daha fazla yeşillik ama şurada bir sarılık eklenmiş gibi. Bakıldığı zaman da burası, yani parkı gerçekte gördüğüm için söyleyebilirim, gerçeğe daha çok benziyor. Burası biraz sanki sarartılmış gibi bir durum söz konusu. Şimdi şu sarartılmış konusuna bir değinmek istiyorum. Bakın, Redmi Note sekiz Pro ile çekilen fotoğrafta böyle bir sarılık var. Yani bu Pro ayarlarından değiştirilebilir ama ben tamamen otomatik olarak çektim. Hani normal bir kullanıcıymış gibi çektim ve bu fotoğrafları karşınıza çıkardım. Bu fotoğraf da normal ayarda çekildi. Bu fotoğraf da normal ayarda çekildi. Ancak buradaki fotoğrafın renklerinin daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Daha gerçekçi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu Galaxy A elli birden çıkan bu fotoğraf beni etkiledi. Yani güzel bir duvar kağıdı olmuş. Hoşuma gitti. Ancak buradaki fotoğraf biraz daha sarı olarak karşımıza çıkıyor. Sıradaki fotoğrafta burada aslında biraz daha renklere odaklanmak istediğim bir fotoğraf oldu. Çünkü durumu biraz fark ettim diyebilirim. Redmi Note sekiz Pro daha doygun renklere sahip fotoğraflar çekiyormuş gibiydi. Ancak sarartıyormuş gibi de geldi. Ama burada durum biraz daha değişti. Gördüğünüz gibi aslında biraz önceden beri bahsettiğim Galaxy A elli birin daha keskin fotoğraflar çekmesi durumu burada kendini belli ediyor. Yani şuradaki binanın çizgileri biraz daha net, şuradaki kirler biraz daha net. Ancak burada kirleri görmekte biraz zorlanabiliyoruz. Bu da biraz aslında detay meselesi. Baktığınız zaman arada çok fazla fark yok. Ancak A elli bir daha keskin, daha detaylı fotoğraflar çekiyor. Bu da geniş açılı kameramız. Geniş açılı kamerayı aynı yerden çektim. Burada A elli bir ağacın gövdesini de alabildi. Ancak Redmi Note sekiz Pro ağacın gövdesini alamadı. Ve baktığınız zaman Redmi Note sekiz Pro geniş açılı kamerada biraz kaybetmiş gibi. Yani şuraya baktığınız zaman A elli birin daha başarılı olduğunu görebiliyoruz. Bu fotoğrafa da bakmıştık. Sıradaki fotoğrafa geleceğim. Tekrar doygunluk meselesine, tekrar renge geleceğim. Şimdi şunu söyleyeyim. Her iki telefon da güzel fotoğraf çekiyor. Ancak A elli bir burada beni tekrar büyüledi. Yani A elli bir şu fotoğrafı çekiyor ya, hakikaten senin kameran güzel olmuş dedim bu fotoğrafı çekerken. Ancak A elli bir ile fotoğraf çekerken şöyle sıkıntılar da var. A elli birin performansı Redmi Note sekiz Pro'nun performansına göre biraz daha yavaş. Modlar arasında geçerken sıkıntı yaşadım ve etrafta gezerken kamera uygulamalarını hiçbir şekilde kapatmadım. Ve A elli bir bir yerden sonra dedi ben bu kadarım dedi. Şişti. Hiçbir şekilde tepki alamadım. Kapandı. Kullanamadım. Ve telefonu yeniden başlatmak zorunda kaldım. Bu kamera deneyimi konusunda kötü bir deneyim oldu benim için. Hani daha güzel fotoğraf çekiyorsun, helal olsun sana diyorum ama çekerken de beni yormadı değil. Burada makro kameralara bakmak istedim.
İlk fotoğrafı çekerken Redmi Note sekiz Pro'nun daha iyi çektiğini gördüm. Ama bilgisayardan bakınca buradaki A elli birin çektiği fotoğrafta daha iyiymiş gibi geldi. Burada kararı size bırakacağım. Şimdi sırada videolarımız var. Şöyle ikisini de aynı anda oynatayım. Ve şöyle söylemek istiyorum. Sol tarafta Redmi Note sekiz Pro var. Sağ tarafta ise Samsung Galaxy A elli var. Redmi Note sekiz Pro'da anlamadığım şekilde şu kenarlarda bir bulanıklık oldu. Yani lensi sildiğimde size garanti edebilirim. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Burada Samsung Galaxy A elli bir daha iyi video çekmiş. Bunlar da geniş açılı kameralarla çekildi ve baktığınız zaman geniş açılı çekilen videolarda Redmi Note sekiz Pro çok detaylardan feragat etmiş. Yani çözünürlük düşmüş, webcam'le çekmişim gibi çıkmış. Ama gördüğünüz gibi Galaxy A elli biraz daha net, daha kendinde duruyor diyebilirim. Bugün sizlerle beraber her iki fotoğraflara da bakmış olduk. Baktığınızda ben genel manada telefon olarak Redmi Note sekiz Pro'yu daha çok seviyorum. O telefonla oyun oynamak, arayüzle gezmek daha kolay. A elli bir biraz daha yavaş kalıyor, biraz daha şişebiliyor arayüz. Ama kamera konusunda detaylar, videolar ortada, fotoğrafları sizlerle beraber gördük. Genel olarak Galaxy A elli bir bir önde. Yani ben diyor ki daha iyi fotoğraf çekiyorum. Tabii ki kapanmadığı sürece daha iyi fotoğraf çekecek. Bugün kendi fikirlerimi sizlere aktarmış oldum. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Dediğim gibi öznel bir konu. Aşağıya yazın. Sizlerle beraber sohbet edeyim. Bunu gerçekten isterim. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.